Selam internet. Bol protein ama gerçekten çok bol proteinli salata yapacağız. Protein miktarını ben size söyleyeyim. Bunlardan ortalama ee, iki tane hindi füme kullanacağız. Bu ikisinden ortalama on üç on dört protein miktarı gelecek. Ben domatesin büyük olmadığı için küçük domates ve salatalık kullanacağım. Ardından diyet İzmir tulum kullanacağım. Ardından bol miktarda çökelek. Ardından bir de müsli kullanacağım. Ve son olarak muz. Bu yiyeceklerin hepsini bir kaba yerleştirmek için büyük bir leğen gibi kap lazım. Böyle bir kap bul evde. Bulursun da. Ardından hepsini kesiyoruz. İlk önce domateslerden başlayacağım. Şimdi spordan geldim. Spordan sonra da düşük yağ, yüksek proteinle besleniyorum. Bu benim öğle yemeğim. Domateslerin de işi bittikten sonra hemen leğenimize atacağız. Bunun kalorisi de çok düşük. Çünkü yüksek kalorili şeyler şu an tüketmeyeceğiz. O yüzden kilo da yapmaz. Yani kilo vermeye çalışırken eğer bunları yersen kilo yapacağını düşünmüyorum. Zaten kilo vermeye çalışan bir kişiyim. Ben de kilo yapmıyor. Tam aksine kilo veriyorum. Bu şekilde deli gibi yiye yiye üç ay içerisinde falan on kiloya yakın kilo verdim. Salata da bitince hemen içine döşüyoruz. Normalde iki tane bundan alacaktım. Ama bir tane bundan kalmış, bir tane bundan kalmış. O yüzden bundan aldım bir tane. Bir tane de ondan. Hindi fümeleri de içine çöldürüyoruz. Pişirmeden de yersin, delikanlı adamsın. Muzu var ya, hiç fark ediyor musun bak hiç. Sadece şuraya açtım. Zınk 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 açmadım. Tek hamlede çıkardım. Muzu da çöldürüyoruz. Şimdiki yemeğimiz bu. Biraz da çökelek mökelek katacağız içine. Çökeleği, bu çökeleği ilk süt yapacaktı annem ama süt olmayınca bunu çökeleğe çevirdi. Yani biz yaptık. Bunun yağ oranı falan hiç bilmiyorum. Bol bol atıyorum. Çökelekten ölen olmaz. Proteindir. Toplamda dediğim gibi kırk elli gram protein var bunun içinde rahat. Bundan da ortalama bir yirmi otuz gram da bundan kattık. Bunu katmasan da olur ama ben bunu çok sevdiğim için damak zevki olarak katıyorum yani şu an. Çok ince katacağım. Böyle bir sünnetliyim de. Sünnet farzdır. Sünnet farzdır mı? Tabii siz bu kadar dağınık çalışmayın ama çıkan yemek sadece bunu netleyelim. Gayet güzel oldu. Hadi bir tadına bakalım. Son bir kez daha bir göstereyim nasıl bir şey ortaya çıktığını. Küçücük müçücük ama içi dolu fıçıcık. Netle hadi. Heh. Ve Enfes. Şu yemekte en sevdiğim şey. Kuru, kurular var, kuru meyveler. Kuru meyveler çok güzel tat katıyor. Özellikle böyle hindi füme, muz ve kuru meyve olunca iyi bir tat çıkıyor ortaya. Düşününce hiç hoş değil ama tadınca ses çıkıyor. Düşün şu kap günde dört öğün yersen şu kap kadar bir şeyi, tamam mı? İçi dolu bak, ağzına kadar dolu. dört kap bundan yersen yine kilo veriyorsun. Spor yaparsan her yanında. O kadar düşük kalorisi var. Ben bunu yiyerek, yani bu şekilde beslenerek böyle dolu dolu yiye yiye üç ay içerisinde on kiloya yakın verdim. Hatta üç ay bile değil, iki buçuk ay falan oldu. on kiloya yakın bir kilo verdim. Sağlıklı bir şekilde verdim. Sadece yağdan verdim. Kastan hiç vermedim. Tam aksine kas da kazandım. Ölçümlerimden anlıyorum bunu. Ve değişik tatlar, enfes tatlar tattım sürekli. Önceki yediklerimi düşününce gerçekten çok yağlı, çok gereksiz fazla geç saatlerde yediğimi fark ettim. Saatinde, zamanında yediğimde her şey daha güzelleşti. Eskiden uyandığımda böyle ağzımda sanki bok yemişim gibi bir tat oluyordu. Şimdi o tat da yok. Çok iyi oldu. Son olarak metabolizmayı hızlandırması için bol bol biber. Deli gibi biber. Ben öyle yapıyorum. Deli gibi yiyorum.